Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni videoyla karşınızdayız. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden gelen en güzel fotoğrafları sizler için yine de video halinde topladık. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz lütfen abone ol butonuna basın. Ünlü oyuncuların ve ünlü çiftlerin en son haberlerini, en yeni fotoğraflarını anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Bu gibi yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Zahmetimize değer vermek için lütfen videomuzu sona kadar izleyin. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve videomun altına yorum yazmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızla bizlere çok destek oluyorsunuz. Bu yüzden hepinize teşekkür ederiz. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Sizlere ise iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.